Yemin ederim hastayım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum yani bugün. Sanırım
Efe hadi hadi, daha önce de yapmıştın aynı numarayı, olmaz. İnanmıştım geçen sefer ama bu sefer inanmayacağım.
abi sana cidden her şeyin üzerine yemin ederim hastayım bugün yani gerçekten. Lütfen bana inan. <coughs> Pişman olacaksın bunu yaptığına. Emin misin? Olacağı başıma ne geleceği belli değil. Kötü hissediyorum diyor.
İyi tamam bakalım, çabuk gel.
Arkadaşlar <clears throat> evet.
Lan Efe bayıldı. Doğru söylüyormuş. Hemen abisini arayalım.
İnanmadım sana.
Abi kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Tamam tamam, ben seni hastaneye götüreceğim, merak etme, çözeceğiz.
Abi
Tamam Efe, tamam gidiyoruz, yetiştireceğim seni hastaneye, bekle bekle bekle.
Abi baya kötüyüm ben ya.
İyi olacaksın, iyi olacaksın.
Oo. Burada bir ısırık izi var.
Ne ısırık izi mi? Arkadaşlar kardeşim Efe hastalandı. Şuna bakın, kalkmıyor ya. Benimle konuşamıyor. Lütfen yardımcı olun. Efe'nin iyileşmesi için bir tane aşı gerekliymiş. Ve o aşının yanında da arkadaşlar sizin attığınız like'lar ve kanala abone olmanız çok önemli. Hadi bakalım, sizlere güveniyorum. Kanala abone olup video like atın. Efe iyileşsin. Hadi bakalım. Efe.
Efendim abi.
Oğlum kalksana kalk, okul saati geldi.
Abi bugün çok hastayım. Okula gitmesem olur mu?
Ha bak sen, seni gidi numaracı seni. Okula gitmemek için yalan söylüyorsun.
Abi gerçekten yalan söylemiyorum ya. Cidden yemin ederim hastayım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum yani bugün. Sanırım
Efe hadi hadi, daha önce de yapmıştın aynı numarayı, olmaz. İnanmıştım geçen sefer ama bu sefer inanmayacağım.
abi sana cidden her şeyin üzerine yemin ederim hastayım bugün yani gerçekten. Lütfen bana inan.
Bir düşünmem lazım. Bir dakika, bir düşüneyim.
Abi.
Bakalım, sonra geleceğim.
Tamam abi.
Arkadaşlar sizce ne yapayım? Geçen sefer Efe yine hastayım diye numara yapıyordu böyle. Okula göndermemiştim. Sonra eve bir geldim. Bilgisayar oynuyordu, yani yalan söylemiş. Yine aynı şey olabilir. O yüzden okula göndermek istiyorum. Bence yalan söylüyor. Sizce nasıl? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar, hadi.
Arkadaşlar ya abim bana cidden yalan söylediğimi numara yaptığımı sanıyor ama cidden bu sefer hastayım. Hiç kendimi iyi hissetmiyorum yani, ateşim var sanırım. Abişim gelmiş.
Efe kalk kalk, gidiyorsun, kalk.
Abiş cidden bana bunu yapacak mısın?
Sen bunu bana yapacak mısın? Gözlerin baka baka yalan söylüyor.
Ya abiş yalan söylemiyordum ama gidiyorum okula ya. Umarım okula iyileşirim.
Hadi yürü yürü.
Ah abiş yapma ya. Ah.
Abi pişman olacaksın bunu yaptığına. Emin misin?
Vallahi yalan söylüyorsan pişman değilim.
Ama söylemiyorsam?
Söylemiyorsan bilmiyorum, bu riski göze alamam Efe. Okulu kaçıramazsın. Birçok ders kaçırdın zaten.
Of ya. Görüşürüz abi.
Hadi bakalım, iyi dersler.
İyi dersler diyor ya bir de. Okulda ne olacağı başıma ne geleceği belli değil. Kötü hissediyorum diyorum. Abişim bana hala iyi dersler diyor. Arkadaşlar abişime cidden yalan söylemiyordum yani. Bugün kendimi baya kötü hissediyorum. Acaba ne olacak hiç de bir fikrim yok yani. <coughs> Arkadaşlar merhaba. Aha. Aa. <coughs> Kanka, kanka sana ne oldu ya? Neden böyle öksürüyorsun falan? Hasta mı oldun? Efe iyi misin? <coughs> Yapıyorsun yani. Ne oldu sana? Sorma Umut. Abişime yalan söyledim falan sanıyor abim ama ben aslında yalan söylemiyorum. Gerçekten hastayım ve abişim bana hani böyle şey yapıyor. Ya beni kandırıyorsun okuldan kaçmak için sanıyor. Daha önce böyle bir şey yaptığım için. Ama bayağı kötü hissediyorum yani kendimi. Neyse umarım hızlıca okul biter ya. Oturayım yerime. <coughs>
Oo Efe sen buralara gelir miydin? Hayırdır?
Ya öğretmenim yani gelirim tabii ki de bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya. Abim de okuldan kaytarmak için ona yalan söylediğimi falan düşünüyor ama cidden kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Baya kötüyüm bugün. <coughs>
Bak yine eve gitmek için izin istiyorsan, numara yapıyorsan bozuşuruz ha.
Yok eve gitmek için izin istemiyorum öğretmenim. Bugün gerçekten kötüyüm yani ama zaten eve gitsem de abim beni geri gönderir. O yüzden burada oturuyorum. Umarım kötü bir şey yaşanmaz dersteyken öğretmenim. Hiç yaramazlık yapmayacağım. Söz veriyorum.
İyi aferin bakalım. Eğer durumun çok da kötüleşirse seni hastaneye götürürüz olmadı.
Evet öğretmenim gerçekten <coughs> iyi olur.
Ay tamam bakalım artık derse başlayalım çocuklar.
Ne işleyeceğiz?
Bugünkü konumuz trigonometri.
Ne?
Trigonometri, matematik yani.
Ha, o ne?
Oğlum sen ne kadar süre gelmedin okula?
Yaklaşık bir senedir.
Oha oha bir sene ne lan? Bir senede var ya 200 tane konu işledik. 200 konu geridesin Efe.
Oha. O ne ya? Trigonometri.
Ne yapalım oğlum? Sen tekrar hatırla diye sayıları mı öğreteyim sana 1, 2, 3, 4 diye?
Olur.
Bak bir de olur diyor. Bak bak bak. Hadi bakalım konuyu anlatırım. Olmadı sen arkadaşlarından not alırsın.
Tamam öğretmenim anlat. Diyor bu da anlatamıyor ki, anlamadım. Kendisi de bilmiyor acaba arkadaşlar. Değişik bir öğretmenimiz var gerçekten. Ya öğretmen de anlattığı bir konuyu da hiçbir şey anlamadım ya. Beynim yandı. Trigonometri ne böyle bir şeyler diyor. Öğretmenim benim beynim çok kötü yandı ya. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
İyi tamam bakalım çabuk gel.
Arkadaşlar. Evet.
Lan Efe bayıldı. Doğru söylüyormuş. Hemen abisini arayalım. Alo Kaan Bey. Çabuk buraya gelmeniz lazım. Efe'ye bir şeyler oldu.
Mustafa hocam, ne oldu ne oldu? Efe bir şey mi oldu yoksa?
Valla Efe tuvalete gidiyordu. Bir anda yolda bayıldı böyle yere düştü. Ne oldu bilmiyorum. Çabuk gelmeniz lazım.
Abo yalan söylemiyormuş demek ki. Ben hemen gelirim tamam hocam. Ulan Efe inşallah çok kötü bir şey olmamıştır ya. Doğru söylüyormuş, keşke onu dinleseydim. Ama ben nereden bileyim? Geçen de böyle yalan söylemişti. Yine kandırıyor sandım beni. Ulan ne demişler? Yalancı çoban hikayesine dönmüş Efe'nin de hikayesi. Neyse bakalım hadi çabuk gidelim gidelim. Ulan Efe geldim. Ne oldu sana? Nerede? Efe kardeşim.
Abi çok kötüyüm.
Doğru söylüyor musun? Özür dilerim. İnanmadım sana.
Abi kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Tamam tamam, ben seni hastaneye götüreceğim. Merak etme, çözeceğiz sorununu en zaman yakında.
Tamam abi. Abi.
Tamam Efe, tamam gidiyoruz. Yetiştireceğim seni hastaneye. Bekle bekle bekle.
Abi baya kötüyüm ben ya.
İyi olacaksın, iyi olacaksın. Allah, hastaneye giriyordum. Doktor yok mu doktor? Neredesiniz? Kardeşim mi bir şeyler oldu?
Arkadaşlar baya kötüyüm ben ya.
Kaan Bey, Kaan Bey ne olmuş Efe'ye? Bir anlatın bakalım. Sıkıntısı ne?
Valla doktor bey, işte Efe dünden beri birazcık öksürüyordu. Sabah yanına gittim de dedim okula gitmemek için herhalde numara yapıyor. Ateşi falan çıkmış ama yalan söylememiş yani bana, gerçekten hastaymış. Sonra okula gönderdim. Okulda bayılmış yere birdenbire böyle. Anlamadım. Nesi var siz baksanıza be.
Tamam bir inceleyelim bakalım. Oo. Burada bir ısırık izi var.
Ne ısırık izi mi? Nerede?
Bakın bacağında görmüyor musunuz?
Bakın. Harbiden burada kırmızılık var. Ne ısırmış olabilir ki?
Büyük ihtimalle Efe'yi ısıran şey büyük ihtimalle Efe'yi ısıran şey hasta etmiş. Sizin bir yorumunuz, tahmininiz var mı?
Valla bizim evde en son harbiden bizim evde böcekler geziyordu. Galiba bakayım şu sıra. Tarantulaya benziyor.
Evet Kaan Bey, doğru bildiniz. Tarantula ısırığı bu. Bunun için çabuk bir aşı bulmamız lazım.
E sizde yok mu? Yapsanız da iyileşse hemen kardeşim.
Olmaz, elimizde yok. Sizin gidip almanız lazım.
E bunu nasıl yapacağım ben peki?
Kaan Bey, bir tane orman var. Belgrad Ormanı. Buraya gideceksiniz ve tarantula öldüreceksiniz. Onun zehrini alıp ben de aşı yapacağım. Görevimiz bu. Sonra da Efe iyileşecek.
Valla biraz zor bir görev olacak. Tarantulayı nereden bulacağım ben ya? Neyse bakalım, o zaman yapacak bir şey yok. Size emanet Efe, tamam mı? Efe iyileştirmeye, aşı bulmaya gideceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Efe, seni mutlaka kurtaracağım kardeşim benim. Söz veriyorum. Arkadaşlar şimdi çok zorlu bir göreve gideceğim. O gideceğim ormanda zombiler, iskeletler, böcekler, örümcekler, her türlü şey var yani. Orada tarantula bulup öldürmem gerekiyor. Bu sırada başıma çok kötü şeyler gelebilir. Sizden tek istediğim arkadaşlar, video like atıp kanala abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Efe iyileşebilir. Sizin sayenizde, hadi bakalım. Şimdi şuradan gidecektik galiba. Tam da durdur da burada. Burada yerde bir şeyler var. Oraya doğru gidiyor, bir takip edeyim bakalım. Bunlar hayra alamet değil. Neyse bakalım. Lan tövbe estağfurullah, o ne? Efe? Nasıl? Orada sen hastanede yatmıyor muydun? Bakayım.
Merhaba. Ben Efe değilim.
Ya Efe'sin işte. Aynı görünümdesin ama 50 kat daha büyüksün. Nasıl olabiliyor bu?
Ben Efe'yi ısıran tarantulayım. Onun görünümünü almaya başladım. Yakında Efe de tarantulaya dönüşecek. Ben de Efe olacağım. Artık insan olacağım. <laughs>
Ama bu nasıl olur? İmkansız.
İmkansız diye bir şey yoktur. Ve eğer karşıma çıktıysan sen de ölmeyi hak ediyorsun.
Hayır.